Herkese merhaba, ben Dilara. Bugünkü videoda kendi kilo verme serüvenimden bahsedeceğim ve bu kilo verme, diyet ve zayıflama konusundaki kendi önümüze çıkardığımız birkaç psikolojik engele değinerek bunu nasıl daha kolay bir şekilde yapabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Kendimden kısaca bahsetmem gerekirse ben Dilara, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğrencisiyim. Bence bu kadar bilgi yeterli. O yüzden hemen videoya geçelim. Bir sürü kilo verme ve zayıflama videosu izledim YouTube'da. Son yıllarda çekilenleri belki izlememişimdir ama ondan öncekileri gerçekten çok izledim ve lise yıllarım hep bu videoları izlemekle geçti. Kendi zayıflamak istediğim zamanlarda bu tarz video izlemek bana iyi gelirdi. O yüzden bu videoyu çekmek ve paylaşmak istedim. Sadece kendi geçmişimden bahsetmem gerekirse yani ortaokulda yine böyle hani bir tık balık etli diyebileceğimiz insanlardandım, kızlardandım. Lisedeyken biraz daha kilo aldım ve lise artık benim için şey döngüsüne girdi. İşte hazırlığa, sosyal bilimler lisesinde okudum. O yüzden hazırlık okudum. İşte hazırlıkta mesela işte spora yazıldım hemen, diyet, kilo verme sürecim iyi gitti. Sonra kilo vermem durdu. Sonra kilo aldım. İşte 10. sınıfım öyle gitti. 11'de bir ara aldım. 11'de almıştım zaten. Sonra onu bir verdim. Yaklaşık bir 10 kilo. 12. sınıfta tekrar aldım. Onun yazına tekrar verdim. Mezuna tekrar aldım. Onun yazına tekrar verdim. Sonra üniversiteye geçtim. Orada çok almadım. Bir son zamanlarda birkaç kilo aldım sadece. O da işte bu online eğitim süreci, evde kalmak, işte dışarıdan yemek falan olsun. Onlar biraz aldırdı. Yani demem şu ki hep bu işin içindeydim. Yani kendim bildim bileli hep işte kilo vermek, kalori yakmak bu konuları hep araştıran biriydim. Bunları hep yapıyor olmak bana bazı şeyleri öğretti. Bu videoda şundan bahsetmeyeceğim. 3 litre su için, detoks suları yapın, yağı ve şekeri azaltın, düzenli olarak hareket edin vesaire. Bunlardan bahsetmek istemiyorum. Bunlar sizin zaten eğer kilo vermeyi cidden kafaya takmış biriyseniz ve bununla alakalı yeterli bir araştırma yaptıysanız bunları biliyorsunuz zaten. Ben burada biz niye bir diyete başladıktan sonra devamını getiremiyoruz? Ya da bir şeye başlıyoruz, belki iyi bir sonuç alıyoruz ama yolun yarısında biz bir anda işte abur cuburlara saldırıyoruz ya da fast foodlara saldırıyoruz ve sonra o diyet gidiyor ve bir daha asla geri gelmiyor. Ya da kiloyu veriyoruz belki bir sürede sonra geri alıyoruz. Hep eski alışkanlıklarımıza dönüyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Neden ya da kilo vermeye başlasak da bu sonuca ulaşmıyor? Bunun psikolojik olduğunu düşündüğüm bazı kısımlarından bahsedeceğim. Ben psikoloji bölümü öğrencisiyim ama bu videoda anlatacağım şeyleri bir makaleye ya da bir araştırmaya dayandırmıyorum. Bunlar benim kendi tecrübelerim ve kendi yaşadıklarım. Mental olarak kendinizi kilo verme konusunda daha rahat hissettiğinizde bunu çok daha kolay bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şundan da bahsetmek istiyorum. Yani sağlık sorununuz vardır, kilo veriyorsunuzdur. Bunun benim anlattığım şeylerle alakası olmayabilir ama siz kendi keyfiniz için, kendiniz daha belki işte ince olmak istediğiniz için, zayıflamak istediğiniz için bu yola giriyorsanız bunlara benim bir etkim olabilir. Burada size sormak istediğim şöyle bir soru var. Şimdi atıyorum sen 5 kilo vermek istiyorsun ya da 10 kilo vermek istiyorsun. Sen bu vermek istediğin 5 kilo ya da 10 kiloyu veremediğinde Başından aşağı kaynar sular dökülüyor mu? Yani sen o kiloyu vermek zorunda mı hissediyorsun? Bu soru çok önemli. Bu soru niye önemli? Çünkü bu soruyu cevapladığınızda kilo konusuna ne kadar değer verdiğinizi öğrenmiş oluyorsunuz. Bu ne demek? Mesela yani şöyle bir örnek vereyim. Bir ilişkidesiniz. Tamam mı? Ya da bir ilişkiye yeni başladınız. Karşınızdaki insanın üstüne çok düşüyorsunuz. Çok merak ediyorsunuz. Hiç gitmesin istiyorsunuz sizin yanınızdan. Ve bazen ne oluyor? O çok düştüğümüz insanlar düşünmeden gidebiliyorlar sizin yanınızdan. İlişkiden de gidebiliyorlar. Burada kiloya da biz çok fazla anlam yüklediğimizde düşündüğümüz tek şey kilo oluyor. Kiloyu veremediğimizi düşündüğümüzde başımızdan aşağı kaynar sular dökülüyor. Belki normal sağlıklı besleniyorsunuz, hayatınıza devam ediyorsunuz ve kilo vermek adına yapacağınızı yapıyorsunuz zaten. Ama olmayan bir zamanda bile sizin aklınızda kilo oluyor. Burada şunu anlamak lazım. Siz bunu veremediğinizi düşündüğünüzde gerçekten çok kötü hissediyorsanız kendinizi, siz bir şeye olması gerekenden daha fazla anlam yüklüyorsunuz demektir. Ve anlam yüklediğiniz şey de burada kilo. Bir şeyi sürekli düşünmeden duramıyorsanız bence siz o kendi hayatınızda bir yerden çalıyorsunuz. Belki kendinizden çalıyorsunuz ve oraya veriyorsunuz. Bu başka bir insan olabilir, kilo olabilir. Kiloyu ne amaçla veriyorsunuz ve mesela atıyorum daha güzel olacağınızı, daha iyi hissedeceğinizi, daha fazla insanın sizi beğeneceğinizi, arkadaşlarınızın gözüne daha fazla gireceğinizi ya da işte dışarıdaki insanların o size bakıp uf ne kadar istikrarlı, harika diyeceğini düşünüyorsunuz belki. Bunlar sizin sebepleriniz olabilir. Ama burada şunu unutmamak lazım. Siz kiloyu verdiğinizde değerli olacağınızı, verdiğinizde birileri tarafından beğenileceğinizi ve sevileceğinize gerçekten çok inanıyorsanız siz bunu düşünmeden yapamazsınız. Çünkü siz şu anda gerçekten kendinizi sevilmemiş, değer görmemiş, kimse tarafından beğenilmeyen biri olarak düşünürsünüz. Ve siz bu motivasyonla yola çıktığınızda 2 kilo veremediğinizde daha dibe düşersiniz ve bu baskı üstünüzdeyken de istediğiniz kadar kilo veremeyebilirsiniz. Çünkü çok müthiş bir baskı uyguluyorsunuz kendinize. Burada bence şunu anlamak lazım. Siz o kiloyu veremeseniz de, verseniz de hala aynısınız. Kilo bizim ağırlığımız sadece. Yani şöyle söyleyeyim, hani bu beğenilmek konularından da kilo çok gidiyor. Evet, belki de beğenilmenin etkenlerinden biridir kilo ama gerçekten hayatınıza biri girecekse, bir ilişki yaşayacaksanız bir insanla bu kriterler arasında sadece kilo olmuyor. Çünkü bir ilişkiye başladığında zaten artık o kilonun ötesine gidiyor. Hani kimse kimsenin kilosuna 2-3 gram almasına ya da işte 5-10 kilo almasına bakmıyor. Çünkü ilişki ve sevgi dediğimiz şey bundan çok daha farklı bir şey. O yüzden ilk başta bunu anlamak lazım. Şu an olduğumuz bedende, şu an olduğumuz kiloda kendimizi biraz daha rahat ve özgüvenli hissedersek ve o hedefi başaramadığımızda deli gibi üzülmüyor olursak bu konuda daha rahat olabiliriz diye düşünüyorum. Benim en yüksek gördüğüm kilo tartı 72 kiloydu. En düşüğü de sanırım 57-58 kiloydu ve ben oradan oraya indim.
Kaldım da o kiloda. Ve bu genelde ben ne zaman acele etmezsem, böyle o anki halimi de kabul edip seversem, okey olursam görünüşümle o zaman çok daha rahat kilo verdim. Çünkü o zaman kilo benim için o kadar önemli bir şey olmadı. Yemekler de benim için o kadar önemli bir şey olmadı. Ve bu konuda kendimi daha rahat hissettim. Ama ne zaman ki kendime zaman sınırı koysam, bir ayda 5 kilo vereyim, 2 ayda 10 kilo olsun, 3 ayda 15 şöyle çok iyi olur dediğimde o baskıyla birlikte ben bunu yapamadım. Bunu yapabilen de vardır ama benim için böylesi daha rahattı. Diğer yaptığımız hata ise bu tarz şeylerde zaman sınırı koymak. 3 ayda vereceğim, bir ayda vereceğim, bir haftada 3 kilo vereceğim. Şimdi siz belki de bir haftada 1 kilo veriyorsunuz ama sen o 3 kiloyu veremediğin için kendini deli gibi kötü hissediyorsun. Bunu böyle hissetmen tabii ki de normal ama bu konuda kendimizi zaman aralığına soktuğumuzda, kendimizi kısıtladığımızda daha sıkışmış hissediyoruz. Onun için bence burada rahat hissetmek daha önemli. Çünkü siz ne kadar rahat hissederseniz yemeği yemek olarak göreceksin. Yani enerjiye ihtiyacım var, bunu alıyorum olarak göreceksin. Canın hamburger de çekecek, abur cubur da çekecek belki. Bunu da yiyeceksin ama normalde düşündüğünden daha az düşündüğün için, bu konuya daha az mesai harcadığın için bir tık daha rahat olacaksın bu konuda. Bununla birlikte biz kendimize zaman sınırı da koyduğumuzda müthiş bir baskı hissediyoruz. Bence son adım olarak bir de kilo vermek istiyorsunuz ve yapmanız gereken fedakarlıklar var bu konuyla alakalı. Genelde yapılan en büyük hata da bir anda bir şeyleri kesmek. Bir anda, yani ertesi gün uyanıp bambaşka bir insan olacağımıza inanıyoruz. Bambaşka yeme alışkanlıklarımızın olacağına inanıyoruz. Ama biz yıllarca bir şey aynı yapmışken bir gün sabah uyandığımızda bize gece peri değmiyor. Bir anda bütün alışkanlıklarımız gitmiyor. Çünkü yeme bir alışkanlık ve bu alışkanlığı kırmanın, bu alışkanlığı değiştirmenin bir yolunu bulduğumuzda yemek düzenimiz de yoluna oturuyor ve kilo vermek çok daha kolaylaşıyor. Hatta onun için hep derler 21 gün. Hani 21 gün bunu yaparsan sonra rahatlarsın. Çünkü bunca zamandır giden bir alışkanlığın var ve kimse senin, sen de kendinden bunu beklememesi. Yani bir günde ben her şeyi değiştireceğim. Bir günde kahvaltımı azaltacağım, öğle yemeğinde bir şey yemeyeceğim, akşam yemeğinde sadece salata yiyeceğim dediğimizde daha kötü hissediyoruz. Bunu biraz daha kendimize adapte ederek yapmak daha sağlıklı olanı. Bu şekilde yiyeceklerle olan ilişkimiz de belki de toksikleşmiyor. Yani toksikleşmesinden kastım şu: bir gün 3, işte 2 öğün yiyorsunuz. Kahvaltı, akşam çorba, bir elma. Ertesi gün yine öyle yapıyorsunuz. Üçüncü gün o gün fast food, akşamında başka bir şey. Ondan sonraki kendini suçlu hisset, hiçbir şey yeme. Bu döngüden daha kolay çıkmış oluyoruz. Bunun için de böyle keskin sınırlardan ziyade, bir anda her şeyi kesip başka bir insan olmayı beklemekten ziyade daha küçük değişikliklerle daha kalıcı değişikliklere ulaşmak. Çünkü kilo vermek evet başarılabilir ama kiloyu verdikten sonra o kiloda kalabilmek de bir başarı istiyor. Bu başarıyı da zaten kilo verdiğinizde edindiğiniz alışkanlıklarla koruyabiliyorsunuz, yani o verdiğiniz kiloyu. Çünkü artık o yeme alışkanlığı sizin gündelik yaşantınıza dönüşüyor ve bu bir tık daha kolay olmaya başlıyor bu şekilde. O yüzden buna da dikkat edin derim ben. Bu tarz yumuşak bir şekilde geçiş yaptığınızda bu işi çok daha rahat bir şekilde yapabileceğinize inanıyorum. Kilo verememekle birlikte bizi bazı ataklara götüren sebeplerin bunlar olduğunu düşünüyorum. Video biraz dağınık oldu. Gerçekten ne konuştum ne konuşmadım. Hepsi birbirine girdi, öyle söyleyeyim. İlk videom olduğu için mazur görün. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bu konu hakkında yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.